Arkadaşlar merhaba. Türkiye'deki ilk Phantom 3. Fuat Bey onun kutusunu açacak.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Phantom 3 profesyonel helikopteri tanıtacağım inşallah.
Şimdi. Bir dakika.
Şimdi ne oldu?
Bu Phantom mu demekti?
Öyle açıyla ne bileyim öyle yazıyor ya.
Phantom Profesör ne illa ki tamam.
Heh. İçeriğine bakalım, özelliklerine ne varmış?
Özellikle GPS.
GPS varmış. Vision Positioning System, 3 axis Stabilized Kamera,
Kamera var içinde. Ha buraya bak.
Long Range HD Live View, 4K video.
Yani Full HD'ydi bu.
Bakayım gene kazıklandık galiba.
Gene galiba. Neyse bir açalım.
Şimdi açacağım bunu ama güvenmiyorum da. Bok da çıkabilir. <laughs> Bilmiyorum yani. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Yavaş gel aç.
Açıyorum.
Ama etiketleri var ha. Güvenlik etiketi. Aç şunu.
Açıyorum.
Gel ha buradan kutuyu açarken bir çekelim.
Bunu Türkiye'de ilk açan bizik herhalde. Öyle tahmin ediyorum.
İlk geldi, dün geldi. Bugün açıyoruz onu. Dün akşam alındı.
Bakalım helikopterimiz.
Tarih ver 1 Mayıs.
Bugün 1 Mayıs bu Amazon.com bunu Amerikan sitesi var ya, o şeydi. 15 Mayıs'ta çıkacak piyasaya. Distribütöründen aldık güya biz bunu. Amerika'dan yolladılar ama. Aç.
Açıyorum. Güvenmiyorum da.
Aç aç. Bu da hafif geldi ama bakalım.
Bok da çıkabilir.
Evet aç bunu, aç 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 bismillah. Aha. Ya bir dur.
Nedir? Hani helikopter, abi 4K bu muydu?
Bakayım. 4 tane de var. 4T olur o.
Allah Allah.
Sıçarsın içine.
Bana zoom sonra.
Aa, bu nedir?
Bu bakıyor nedir böyle?
Tamam. Tabii işin şakası.
Arabada
Onu daha önce ben açmıştım.
Aha.
Fuat Bey buyurun.
bu köpek. <laughs> Adım paklanmasın.
Ulan. Bak bakayım ha.
Evet, özellikleri hakkında bilgi istiyorum.
Şimdi özellikleri hakkında
Kumandası var.
bilgiyi ben vereyim. Yenile video şimdi. Yeni sıfırla ama bir daha baştan sonra şey olur da baştan.
Başla başla.